Ne o? Incredible. Tamam, arıyorum.
Öğretmenim ben bulabilirim bu seferlikte. Incredible hadi. Incredible.
Buldun mu?
Buldum.
Tamam, sen kazandın.
Defne, o kart da senin. Şimdi sen bak kartı.
Elsa.
Aa, Elsa. Ben kolay bulurum öğretmenim. Ben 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 ben. Elsa da benim.
Buldun mu?
Evet. Ben de buldum.
Tamam, kart seç.
Okay.
Mi, mini, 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 mini. Buldum. Mini buldum.
Ben de buldum.
Tamam, ortak o zaman o. Orta yere koy.
Tamam.
Nerede mini?
Şey, mini sen aldın bak.
Nerede mini?
Mini nerede? Ya mini.
<laughs>
Kartlardaki mini. <gasps>
Tamam, koy ortaya. Şimdi ben kart seçiyorum değil mi?
Evet.
Neydi bu?
Bak.
Max to finish.
Bastofiniz. <gasps> Ben de buldum.
Buldun mu?
Evet. Bastofiniz.
Bakayım. Tamam, ben bulamadım da.
Şimdi
O ne? Dory.
Dory.
Dory bulursam hemen kartı ben alacağım.
Hemen Dory'yi bulmam lazım. Yoksa benim kankim kazanacak. Lucy kazanacak yoksa. Hemen ondan önce bulmalıyım. <gasps> Dory'yi de ben buldum.
Gerçekten mi ya? Of ama.
Şimdi. Heh.
Şimdi kart seçiyorum. Şey, e, neydi bunun adı?
Cinderella. Buradaki de Rapunzel ya.
Evet, Rapunzel. Buldun mu?
Buldum. Hatta buldum.
Tamam, al kart senin. Yapacak bir şey yok.
Evet bak ben de buldum. Bak. Tek anda buldum.
Elvin'in kartları ve benim kartlar. <laughs> Bende bir tanecik var. Tamam. Ee, sen seç. Sofia.
Sofia'yı. Aa ben hatta bulmuşum ya Sofia'yı.
Buldun mu?
Sofia buradaymış.
Buldun mu? Tamam.
Buradakiyle aynı ya. Ya ya anne ya.
Tebrik ederim. Tamam, alabilirsin.
Yanlışlıkla şey Sofia'yı açtım.
Tamam.
Kart seçer misin? Donald.
Donald.
Do- Donald'ı buldum. Elvin buldum. Ben buldum.
Ben de buldum. Bak.
Tamam, ortaya koy.
Donald da. Donald'ı da buraya koyalım.
Winnie.
Minik.
Winnie'yi buldum, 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 buldum. Benim, benim kartım.
Ben de buldum ya, ben de buldum.
Ya yine mi ortak? Ama ben... Tamam peki.
Şuraya koyalım bari.
Tamam.
Şimdi bakalım kart.
Cruz.
Kurusu.
Cruz buldum.
Kurusu benim, kurusu benim.
Sen... Tamam peki.
Hmm. Olaf.
Olaf mı? Olaf.
Evet.
Tamam, ben de buldum. Ortaya koy. Çünkü ben de buldum Olaf'ı.
Bakayım.
Bak gerçekten buldum. Cruz'u da buldum.
Belki de burada.
Hı hı, tamam peki.
Tamam. Cruz da ortada.
Evet. Şimdi Daisy.
Daisy. <gasps> Daisy de benim. Daisy de benim.
Tebrik ederim.
Bu sefer
O ne?
Tiger.
Tiger. Buldum.
Tiger. Aa, ben de buldum.
Tebrik ederim. Çok hızlısın kanki. Simba.
Simba.
Buldum deme sakın. Buldun mu?
Evet.
Gerçekten mi? Tamam senin, çünkü ben bulamadım. O ne? Jenny.
Jenny, Jenny, Jenny'yi ben bulacağım. <gasps> Onu da ben buldum.
Peki tebrikler. Ben ne zaman bulacağım acaba? Storm.
Storm.
Arabalar konusunda ben daha iyiyim bence. Buldum.
Hadi bunu ortaya koy.
Tebrikler. İkimize de.
Ee, şey, ım,
Storm burada, yalan söylemiyorum.
bak, benim Storm'um da burada.
Tamam, harikasın.
Buradakileri bitti.
Şimdi evet.
Kart seçtim. <gasps> Aa,
Anla mı? Dur.
Anna.
An Anna'yı buldum.
Ya ben bulamadım.
Tamam, benim olsun bir tanecik de.
Al bakalım. Bak.
Sen de mi buldun?
Tıt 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 tıt.
Tamam peki orta.
Ortaya koy. Şimdi taktım.
O nedir?
Vampira.
Vampirina.
Ben buldum. Ben de buldum vampirayı.
<laughs> Tebrik ederim Elvin çünkü ben bulamadım daha. Evet. O ne?
Cinderella.
Cinderella mı? Dur. Cinderella hadi hani.
Ya buraya ne koymuşlar? Buraya C koymuşlar lan.
Evet buldum. Sen de mi buldun?
Evet. Buraya C koymuşlar lan.
Tamam koy. Ortaya koyacaksın onu. Beraber bulduk çünkü.
Bakayım. Ee.
Arkadaşlar Cinderella'ya Rapunzel yazmışlar da. E, yani burada bir problem var, hata var.
Ya manyak mısın?
Onu söyledik. Hadi.
Ben ne biçim bir ses lan ne ya? Manyak mısınız?
Şş, ama öyle konuşma, ayıp. Nemo.
Ne bu?
Nemo. Elvin bu sefer Nemo buldum. Buldum.
Ben de buldum.
Tamam koy ortaya. Ben de buldum. Nemo'yu ben de buldum. O ne?
Şimşek McQueen. O McQueen'miş.
Ben buldum.
Ben de buldum.
Tebrikler.
Bak buradakiler de bitti. Ama burada da sona kaldı bu. Bak.
Matır.
Matır. Ben de Matır'ı buldum. Matır'ı da buldum ben.
Neredeydi bu? Buldum.
Matır'ı da buldum.
Önce sen buldun galiba, değil mi?
Evet.
Tamam. Mickey. Mickey kaldı.
Aa ben bir kere bulmuşum hatta.
Ben de buldum ortada. Tebrikler.
Huu!
Ve sonuç olarak Elvin'in açılan kartları, kart sayıları ve benim tabii ki sıfır. Bunlar da ortaklarımız, aynı anda bulduklarımız diyelim. Elvin tebrik ederim anneciğim, harikasın. Kaç tane şey var burada? Kaç?
Bir sürü karakter var burada.
iki, dört, altı, sekiz yani yirmi dört tane ve Elvin sen bunları ezbere biliyorsun. Bravo kızım. Bay bay yapar mısın bana?
Bay bay. Bay bay gençler.